Bu videoda sizlerle beraber Asus VivoBook Pro on beş OLED modelini detaylıca inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz hep beraber videoya başlayalım. Her zaman olduğu gibi bu cihazı satın almak isterseniz aşağıya bir link bırakıyorum. Bu bir affiliate linktir. Cihazı buradan güvenle satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu laptop dünyanın ilk on beş nokta altı inç iki nokta sekiz K yüz yirmi hertz OLED ekranına sahip olan bir laptop arkadaşlar. Ve en önemli noktalarından bir tanesi ise bu cihazın kalbinde bulunan işlemci. A M D Ryzen dokuz altı bin dokuz yüz H X işlemcisiyle beraber bu cihaz bizlere sunulmuş. İşlemcisinden bahsettim. İsterseniz biraz da performans detaylarından bahsedeyim ki böylelikle cihazın performansını iyi bir şekilde anlayın arkadaşlar. Her zaman yaptığımız tüm testleri burada da gerçekleştirdim ama tabii ki önce biraz teknik veri vereceğim. Cihazın içerisinde Nvidia'nın GeForce R T X otuz elli Ti Nvidia Studio sürücü desteğiyle beraber gelen bir grafik işleme birimi bulunuyor. on altı gigabayt D D R dört bir RAM'imiz var. bir terabayt bir S S D'miz ve aynı zamanda Asus iCool Thermal Plus çift fanlı soğutma sistemi burada bizlere sunulmuş. Zaten birazdan burada ısınma testlerinde de hep beraber bunlara göz atacağız. Şimdi öncelikle teknik verileri bırakalım ve test sonuçlarına hızlıca göz atalım isterseniz. İlk testimiz on altı dakikalık Full H D bir videonun renderını almak olacak arkadaşlar. Bu render'ı cihaz pilde çalışırken üç dakika kırk beş saniye içerisinde tamamlarken cihazı güce bağladığımız zaman ise burada iki dakika kırk dokuz saniyelik bir performansa ulaşıyoruz. Burada da ortaya çıkan sonuç şu oluyor. Cihaz güçteyken daha iyi bir performans sergiliyor. Sonrasında dört K yüz yirmi F P S'lik beş dakikalık bir videoyu ise bir dakika elli üç saniye içinde render alabildik. sekiz K otuz F P S RAW bir videonun bir dakikalık render süresi ise yaklaşık olarak on üç dakika on üç saniyemizi aldı arkadaşlar. Buraya zaten detaylı bir kıyaslama tablosu bırakıyorum. Böylelikle videoyu burada durdurarak diğer laptoplarla da kıyaslayabilirsiniz. Fotoğraf kısmına geldiğimiz zaman ise her zaman olduğu gibi Photoshop Camera Raw programında elli megapiksellik RAW fotoğrafların işlenmesi ve aynı zamanda bunların J P E G'ye convert edilmesi, yani dönüştürülmesi işlemini gerçekleştirdim. Burada yaklaşık altmış adet fotoğrafı yaklaşık iki dakika yirmi dokuz saniye içerisinde RAW'dan J P E'ye çevirebildik. RAW işlemleri sırasında ise herhangi bir şekilde bir kasma, şişme, bozulma, yani fotoğraf çektikten sonra işleme kısmında da elli megapiksellik fotoğrafları bile rahatlıkla işleyebilirsiniz bu laptopla. Isınma testine geldiğimiz zaman ise burada standart laptopun kullanılmasında yirmi yedi otuz üç derece arasındaydı. Sonrasında burada öncelikle Full H D render, sonra dört K render ve sekiz K render alırken yirmi sekiz ila otuz yedi dereceye maksimumda ulaştığını söylemek istiyorum. Yani kabaca özetlememiz gerekirse otuz üçten otuz yediye çıktığını görüyoruz. Bu da aslında kabul edilebilir bir değer ve Asus'un aslında demin bahsetmiş olduğum fan sisteminin de iyi bir şekilde çalıştığının en iyi göstergelerinden bir tanesi. Tabii ki burada akıllara hemen fan sesi sorusu gelecek. Tabii ki burada render alırken bir takım fan sesi oluyor. Ancak burada hani bazı laptoplarda uçak kalkar gibi fan çalışıyor. Öyle bir fan sesi değil bu. Standart bir fan sesi olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Tamamen sessiz diyemem. Aynı zamanda bir de Blackmagic Disk Speed hızına geldiğimiz zaman burada Yazma kısmında bin beş yüz altmış, okuma kısmında ise iki bin yetmiş sekiz megabayt bölü saniye gibi bir hız değeri burada bizlere sunulmuş. Yine buraya bir kıyaslama tablosu bırakıyorum. Buradan kıyaslamanızı yapabilirsiniz. Şimdi gelelim gövde kısmına. Cihazın gövdesinin kalitesini beğendim. Elinizle cihazı tuttuğunuz zaman vermiş olduğu hissiyat gayet başarılı. Aynı zamanda Asus'un dediğine göre burada askeri sınıf güvenebileceğimiz dayanıklılıkta bir laptopla karşı karşıyayız. Burada bir takım testler gerçekleştirilmiş. Onlara bir göz atmam gerekecek. Şok testi, titreşim testi, irtifa testi, yüksek sıcaklık ve düşük sıcaklık testi ve nem testi gibi testler bu cihaz tarafından tamamlanmış ve böylelikle cihazı zor şartlarda da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu laptopta beni en çok şaşırtan noktalardan bir tanesi bir nokta sekiz kilogram ağırlığına sahip oluşu. Yani gerçekten hafif bir gövdesi olduğunu söylemek istiyorum ve aynı zamanda ince de bir gövdesi mevcut arkadaşlar. Yaklaşık on sekiz nokta dokuz milimetrelik bir inceliği bulunuyor bu laptopun. Ekran kısmında ise eklemek istediğim son nokta yüz seksen derece açılabilen bir menteşesi var. Böylelikle yatay kullanımı da destekliyor bu cihaz. Şu anda ise ekrandan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü bu cihazın ekranı gerçekten muhteşem. Diğer Asus laptoplarda olduğu gibi. Bulunan ekran O L E D bir ekran arkadaşlar. on beş nokta altı inçlik bir ekran boyutumuz var. iki bin sekiz yüz seksene bin altı yüz yirmi ekran çözünürlüğü. Bu da iki nokta sekiz K'ya tekabül ediyor. yüz yirmi hertzlik bir yenileme hızı var. İyi bir performansı olduğunu söylemek istiyorum. Çerçeve kısmına geldiğimiz zaman özellikle yan ve üst çerçeve çok ince. Alt tarafta da klasik bir laptop kalınlığında bir çerçevesi var arkadaşlar. Bunlara ek olarak yüzde seksen dört bir ekran kasa oranımız var. sıfır nokta iki milisaniyelik bir tepki süresi var ki özellikle oyuncular için hem hertz hem de burada tepki süresinin iyi olduğunu söylemek istiyorum. Önemli noktalarından bir tanesi yüzde yüz oranında D C I P üç renk gamutunu destekliyor ve aynı zamanda Delta E ikiden düşük de bir değeri olduğunu söylemek istiyorum. Bu özellikle profesyonel olarak renk işleriyle ilgilenen kişiler için önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü D C I P üç zaten bildiğiniz gibi sinema dünyasında kullanılan bir renk gamutu olduğunu söylemek istiyorum D C I P üçün. Burada eklemek istediğim önemli bir nokta var. Asus Splendid teknolojisiyle beraber siz bu cihazın renk gamutunu da değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz S R G B, isterseniz D C I P üç renk gamutunu kullanabiliyorsunuz. Bu da yine özellikle yapacağınız işe göre renk gamutunu değiştirebileceğiniz önemli noktalardan bir tanesi. Parlaklık kısmına geldiğimiz zaman ise altı yüz nitlik bir parlaklığı var ki gayet yeterli ve güzel bir parlaklığı olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Zaten O L E D ekranlara geldiğimiz zaman hem parlaklıklarıyla hem de aynı zamanda doğru siyah performanslarıyla ön plana çıktığını hatırlatmakta fayda var. Bu laptop kimler için uygun? Tabii deminden beri hem sinema diyorum hem renk diyorum vesaire. Bunlar gerçekten önemli noktalar. Animasyonla uğraşıyorsanız, fotoğrafçıysanız, bu tarz bir laptop arıyorsanız sizler için uygun. Aynı zamanda canlı yayın yapanlar ve oyun oynayan kişiler için de yine uygun bir laptop olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü içerisindeki hem işlemci hem grafik birimi hem de ekranıyla beraber bizlere Güzel bir paketi sunmuş bir laptop. Sırada ise webcam performansı var. Webcam konusunda bence çerçeveye çok kibar ve güzel bir şekilde saklanmış olduğunu söylemek istiyorum ve aynı zamanda fiziksel bir kamera kapağı da var. İsterseniz açabiliyorsunuz, isterseniz kapatabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz gelin webcam performansına ve aynı zamanda mikrofon performansına hızlıca bir göz atalım.
Evet, şimdi Asus VivoBook Pro on beş modelinin webcam'ini ve aynı zamanda mikrofonunu hep beraber test ediyoruz arkadaşlar. Şu anda böyle saat kaç? Saat yedi civarında artık güneş yok. Güzel bir şekilde aydınlanıyor diyebilirim. İşte böyle bir havada mikrofonun ve aynı zamanda kameranın performansı bu şekilde.
Gelelim klavye kısmına arkadaşlar. Klavye kısmındaki yazım deneyimini gerçekten beğendiğimi söylemek istiyorum. Yazım hissiyatını beğendim. Tuşlar arasındaki mesafe de gayet güzel. Aynı zamanda bir de sağ tarafa sayı dizilimi de yapılmış. Böylelikle sayı düzenli bir laptop arıyorsanız bu da yine sizin için uygun olacaktır. Güç tuşunun üzerinde ise bir parmak izi okuyucumuz bulunuyor. Böylelikle cihazı buradan parmak izinizi tanıtarak açabiliyorsunuz. Şimdi gelin isterseniz bir de klavyedeki yazım deneyimini beraber deneyelim. Touchpad kısmına geldiğimiz zaman ise gayet büyük bir touchpad'i olduğunu söylemek istiyorum. Ön taraflarına doğru geldiğiniz zaman dokunmatik, arkaya doğru geldiğiniz zaman ise tıklanabilir bir yapısı var. Burada tıklamanın sesi rahatsız edici bir ses değil. Şimdi isterseniz gelin onun da performansına hızlıca bir bakalım. Cihazın üzerindeki giriş ve çıkışlardan da hızlıca size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir tane U S B üç nokta iki ikinci jenerasyon tip C, bir tane üç nokta iki birinci jenerasyon tip A, micro S D kart okuyucu, H D M I bir nokta dört ve iki adet ise U S B iki nokta sıfır bulunuyor arkadaşlar. Keşke burada micro S D kart yerine normal S D kart okuyucu olsaydı. Çünkü içerik üreticiler genellikle burada büyük S D kartları, yani standart S D kartları kullanıyor. Micro S D'yi kullananlar genellikle drone kullanıcıları ya da GoPro kullanıcıları diye düşünülebilir. Umarım bir sonraki laptopta bu problem ortadan kalkmış olur. Pil değerlerine geldiğimiz zaman ise cihazın üzerinde yetmiş watt saatlik bir pil var ve aynı zamanda kutu içerisinden de yüz elli wattlık bir adaptör çıkıyor arkadaşlar. Standart bir adaptörle beraber geliyor. Tip C uçlu bir adaptör değil ne yazık ki. İkinci eleştirim de bu olacak. Evet arkadaşlar, dilim döndüğünce sizlere Asus VivoBook Pro on beş modelini anlatmaya çalıştım. Umarım güzel, keyifli bir video olmuştur. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.